Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Gerçek Yüzler serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu kanalda ilk defa gerçek yüzler çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız size adamlarımızı tanıtmaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım sırasıyla herkesi tanıtalım ve ondan sonra gerçek yüzlerini görelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Aslı Komiser var. Aslı Komiser merhaba, nasılsın inşallah diye bakalım böyle bir arkası kapalı tabii ki. Burada görmüş olduğunuz gibi kötü Elif var arkadaşlar. Gerçekten kötü Elif'in gerçek yüzünü görmek için çok heyecanlıyım yani. Bakalım ne olacak, nasıl bir tipi var, o beni çok geriyor yani. Acayip korkuyorum arkadaşlar. Burada Recep Emice var. Ne yapıyor? Bır bır yapıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bunun arkasında da gerçek yüzünü göreceğiz Recep İvedik'in arkadaşlar. Burada kötü Elif'in sevgilisi var arkadaşlar. Bunun da gerçek yüzünü göreceğiz. Gerçekten heyecanlıyım onun yüzünü de görmek için. Size de göstermek için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi Örümcek Arda var. Örümcek Arda'nın da yüzünü görelim arkadaşlar. Elif aşkıyla uzak kaldı biraz. Burada düşmanın yanında kalmış görmüş olduğunuz gibi. Her neyse bir sonrakine geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi Venom var arkadaşlar. Venom gerçekten beni korkutuyor. Baksanıza şu tipine ya, dilini falan çıkartıyor. Onun gerçek yüzünü görmek için acayip heyecanlıyım arkadaşlar. Burada da bizim zengin çocuk, tabii ki zenginin oğlu burada. Kim bu? Rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar da burada. Bakalım onun da gerçek yüzünü göreceğiz. Burada Iron Man var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Iron Man de hazır ve nazır bir şekilde burada kendini göstermek için bekliyor. Burada sırada kim var arkadaşlar? Burada Superman var. Yakışıklı mı yakışıklı, kaslı mı kaslı Superman var arkadaşlar. Bunun da gerçek yüzünü görmek için gerçekten aşırı bir şekilde heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar size şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir dahaki videomda siz de böyle bir yer çıkmak istiyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara eğer ki bir yazarsanız hepinizi buraya çıkartacağım. Yorumlara bir yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar bu videonun altına. Bir de kanala abone olup like atmayı sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki onları yaparsanız siz de videoda gözükebilirsiniz arkadaşlar. Burada da şimdi Şirek abimiz var. Şirek görmüş olduğunuz gibi tatlı mı ponçik mi ponçik, Şirek'in gerçek yüzünü göreceğiz. Burada da mafya var arkadaşlar. Mafyanın da gerçek yüzünü görmüş olacağız arkadaşlar. Korumanın, yani mafya korumasının da gerçek yüzünü görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar en baştan başlayalım bakalım gerçek yüzlerini görmeye. Bakalım görmüş olduğunuz gibi Aslı Komiser'in gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Şöyle kırıyorum yavaş yavaş. Bakalım bakalım gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir gerçek yüzü olacak. Bakalım bakalım. Anam yanlışlıkla yanlış yere kırdım. Bakalım arkadaşlar, hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Aslı Komiser'in yani böyle o da bir polis, o bence bunu ben çok beğenmedim arkadaşlar, yani bu gerçekten Aslı Komiser biraz benzememiş görmüş olduğunuz gibi, o yüzden bunu beğenmiyorum. Her neyse şimdi böyle devam edelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Kötü Elif var. Kötü Elif'le bir konuşalım yani. Kötü Elif yani kendi gerçek yüzünü göstermeye hazır.
Kendi gerçek yüzümü göstermemekten çok size saldırmak istiyorum. Ama bu video gerçek yüzler videosu olduğu için sadece gerçek yüzümü gösterip gideceğim ya. Beni rahat bırakın.
Vallahi arkadaşlar gerçekten Elif biraz sinirli galiba. Neyse biz onun gerçek yüzünü görelim. Boş verelim yani Elif'le konuşmayı falan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş kırıyorum arkadaşlar derken direkt gözüktü gerçekten. Bakalım gerçek yüzü nasıl bir şey arkadaşlar. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Şuna bakın, gerçekten de Elif'e benziyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Aynı kötülük, aynı şey, aynı sıfat. Şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten de benziyorlar yani. Baksanıza siyah gözleri, şey eline kafatası falan tutuyor. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Yani ben gerilmeye ve korkmaya başladım Elif'ten yani.
Ben benzettim bunu. Beğendiğim için bu like'lı kalsın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve bir sonrakine geçelim şöyle. Burada Recep abi var. Recep abi nasılsın ya? Seninle bir muhabbet edelim.
Valla nasıl olayım yeğenim, işte geldik buraya, beni zorla çağırdınız. Ne güzel futbol maçı yapıyordum bizim mahalledekilerle, gol ısmarlatacaktım. Getirdin beni buraya, video dedin, gerçek yüz dedin, getirdin beni buraya ya. Neyse brr, şimdi geç de benim gerçek yüzümü göster insanlara.
Evet arkadaşlar, Recep amca her zaman gibi çok sakin ve çok iyi bir adam olduğu için bize gerçek yüzünü göstermek için hemen hevesli bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Şöyle kıralım bakalım, gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Bu Recep abimizin de görmüş olduğunuz gibi kırıyorum hemen. Böyle böyle kıralım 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 kıralım. Arkadaşlar gerçekten çok komik, şuna baksanıza ya. Aynı Recep'e benziyor. Gerçekten bizim şehirdeki Recep'e gerçekten aşırı benziyor. Baksanıza şuna. Çok komik arkadaşlar. Recep İvedik'i de çok seviyorum. İzlemeyi de çok severim. O yüzden bu like'lı kalsın arkadaşlar. Recep abiyi gerçekten benzettim. Şimdi sırada görmüş olduğunuz gibi kötü Elif'in sevgilisi var. Yani bunun gerçek yüzünü görmeyi çok istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Onunla da bir konuşalım arkadaşlar.
Vallahi beni buraya video falan diye getirdiniz. Gerçekten ben sevgilimin yanına geçmek istiyorum. Ama beni burada tuttunuz ya. Neyse ne. Hadi şu gerçek yüzümü göster de sevgilimin yanına gideyim.
Evet arkadaşlar, bu da sevgilisi gibi atarlı. Neyse bunu da gösterelim, bitsin gitsin ya. Bundan mı uğraşacağız arkadaşlar? Full azar yiyorum burada ya. Ne azarmış arkadaşım. Ne istiyorsunuz benden ya? Ben de işimi yapıyorum burada. Neyse arkadaşlar, gerçek yüzünü size göstereyim hemen. Şöyle kıralım burayı. Görmüş olduğunuz gibi kırıyorum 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 kırıyorum. Kırdım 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 kırdım. Bakın abi gerçekten benziyor ya. Bunu ben gerçekten benzettim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Vallahi gözleri simsiyah. Vallahi benziyorlar arkadaşlar yani. Tam bir kötü herifin sevgilisi kılığında, baksanıza. Tam öyle bir tip yani. Tam böyle bir adam yani. Baksanıza. Neyse arkadaşlar, bunu da beğendiğim için bu da like'lı kalsın. Seninle sonra ilgileneceğiz oğlum bak. Seninle sonra ilgileneceğiz. Neyse geçelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi gerçek dostumuz Arda var burada. Arda'm benim canım dostum. Nasılsın?
Vallahi hiç iyi değilim ya. Baksana düşmanım yanıma koymuşsun, bir de sevgilim falan diye konuşuyor. Siz nasıl oldunuz ya? Nasıl bunu bana yaparsınız? Gerçekten üzülüyorum ya. Neyse gerçek yüzümü gösterdim. Şuradan gideyim artık. Şunları katlanamıyorum.
Arkadaşlar Arda gerçekten çok üzgün. Arda'nın hatırına bu videoyu beğenip bir de kanala abone olmayı sakın unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten Arda çok üzülüyor. Baksanıza sevgilisinin durumuna. Yani neyse bakalım Arda'cığım, senin de gerçek yüzünü gösterelim dostum ya. Gerçekten üzüldüm yani ben de. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzülmeyle vakit geçmez arkadaşlar. Arda'nın da gerçek yüzünü gösterelim. Gidelim yani, yapalım bakalım, hop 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 hop. Görmüş olduğunuz gibi bakayım. Yani biraz da bizim Arda biraz daha siyah tenli ama vallahi gözleri de biraz benzemiyor ama yani Spider-Man kostümleri falan benzediği için bunu da gerçekten beğendim. Gerçek yüzüne okey veriyorum. Bunu da like'lıyorum ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Venom.
Hoş geldin, hoş geldin. Seni var ya yemek istiyorum ama şu gerçek yüzümü göster, buradan gitmek istiyorum. Seninle sonra ilgileneceğim.
Allah arkadaşlar, benim gibi tatlı bir sünger Bob'u yemek istiyormuş ya. Neyse hemen korktum, buna çok yaklaşmayayım da hemen gerçek yüzünü gösterip kaçayım arkadaşlar.
Şöyle hemen gerçek yüzünü göstereyim. Kaçayım arkadaşlar. Bu manyak mıdır nedir? Psikopata benziyor arkadaşlar. Gerçekten korkuttu beni Venom. Şöyle kırayım. Ondan sonra da kaçayım arkadaşlar, bakalım. Vallahi beni gerdi ha. Gerçekten çok gerildim. Allah, baksanıza gerçek yüzü de herhalde tam benziyor. Baksanıza arkadaşlar, aynısı aynısı. Dilleri falan full aynı. Baksanıza şunu arkadaşlar. Gerçekten bunu çok beğendim. Tam gerçek yüzü olmuş. Gerçekten vallahi süper ötesi olmuş. Bunu baya baya beğendim. Bunu ulti ulti like'lıyorum. Şöyle gidiyorum. 3 defa like'lıyorum bunu hem de. Şöyle yukarıda kalsın arkadaşlar. Sırada bizim zengin Rüzgar var. Ne yapıyorsun oğlum? Sen nasılsın? Sana sormaya gerek bile yok. Senin gerçek yüzünü gösterip hemen gitmek istiyorum. Ama neyse, senin de bir fikirlerini alalım hadi.
Ya gitmişsin benim çok kötü koymuşsun ya. Neyse benim gerçek yüzümü hiç ben beğenmedim, gördüm ama neyse ne ya, siz benim beğendiyseniz arkadaşlar benim moralim düzelsin diye videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ben beğenmedim ama bir dahakine daha güzelini koyacaklardır diye bu sefer bir şey demedim.
Vallahi arkadaşlar ben elimden geldiğince iyisini buldum. İyisini koydum yani. Gerçekten de bence benziyor. Siz benzetirseniz dersiniz yorumlarda, benzemiyorsa da benzemiyor diyin. Hemen bakalım arkadaşlar, şurayı kıralım şöyle. Bakalım, kırıyorum, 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 kırdım, kırdım. Oraya kalsın, bir göremeyelim hemen. Sürpriz olsun birazcık şöyle. Kırdım, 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 kırdım. Kırdım, kırdım. Bum, bum. Bakın. Aynı ta kendisi bence. Ta kendisi yani benziyor arkadaşlar. Ve kendisi benzetmiyor. Bence gayet benziyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben çok beğendim. Bence bu da like'lanması gerekiyor. Çünkü bakın saçı, işte kıyafetleri falan filan aynı bence. Gerçekten ben bunu beğendim. Siz de beğendiyseniz yani yorumlarda beğendim demeyi unutmayın. Bunları like'lı bırakalım. Bir sonrakine gelelim. Burada Iron Man abimiz var. Iron Man abi gerçekten hiç konuşası yok gibi sinirli bakıyor gözleriyle. O yüzden Iron Man abiyi konuşturmayayım. Onun yerine ben hemen şöyle onun gerçek yüzünü göstereyim. Ben buradan kaçayım. Biraz sinirli galiba. Burada beklettiğimiz için onun. Çünkü bildiğiniz gibi dünyayı kurtarma görevler var onun. Hep şöyle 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 şöyle. Bam güm çat pat. Arkadaşlar aynısı. Direkt aynısı. %100 benziyor gerçekten. Yani efsane ötesi. Baksanıza zaten Iron Man benim en sevdiğim süper kahraman arkadaşlar. Sizin de en sevdiğiniz süper kahraman Iron Man'se bu videoyu beğenin. Bir de Iron Man yazmayı unutmayın. Yani yorumlara Demir Adam yazmayı unutmayın. Burada Superman abi var. Süper yakışıklı. Baksanıza bu abi bir konuşsun ya bizim için de.
Merhaba dostlarım. Benim gibi yakışıklı, çene kaslı bir adamı burada uğraştırıyorlar. Dünyayı kurtarma görevlerim varken sizin için burada gerçek yüzler videosu için duruyorum. Neyse ne. Hadi benim gerçek yüzümü göster. Sonra dünyayı kurtarmaya gideceğim.
Vallahi arkadaş memlekette herkesin bir işi gücü var. Neymiş ne? Ne işi varmış da dünyayı kurtaracakmış da bilmem neymiş. Neyse yüzünü gösterin de git ne iş yapıyorsan yap ya arkadaşlar. Gerçekten beni sinirlendirdi ha. Neyse şuraya kıralım arkadaşlar. Bunun da gerçek yüzünü görelim bakalım. Nasıl bir tipi varmış, nasıl bir sıfatı varmış görelim arkadaşlar. Bakın o S yazısı gözüktü bile. Şöyle şurayı kırayım, burayı kırayım. Hazırsanız ortayı da kırdığım anda. Evet arkadaşlar ama bu sinirli. Baksanıza ama çene yapısı falan aynı. Bunu da gerçekten beğendim. Sadece bizimki gözlerindeki şu an alev atar şeyi açık olmadığı için bence şey yapamıyor. Ama gerçekten aşırı benziyorlar bence. Bu da like'lı kalması gerekiyor. Gerçekten benzettim. Bu da okeydir yani. Buna onayımı vermiş durumdayım arkadaşlar. Şimdi sıradaki Şirek abimiz var. Şirek abimiz Bizim şehrimizin en tatlı, en ponçik, en iyi adamıdır arkadaşlar. O yüzden onu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de Şirek abimiz bize 2-3 kelam etsin.
Allah canım şehrimin canım adamları. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim gibi yakışıklı bir adamı videonun sonuna kadar bekleyip izlediğiniz için size ayrı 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 çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim gerçek yüzümü görün. Sizce şu an ben mi daha yakışıklıyım yoksa fotoğraftaki mi? Siz seçin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ayrıyetten.
Şöyle arkadaşlar, şehrimizin en iyimser adamı yani gerçekten Şirek. Bayılıyorum bu adama ya. Baksanıza ne kadar tatlı tatlı konuştu. Şimdi de bakalım bunun gerçek yüzünü onaylayalım arkadaşlar. Ya adamın dibi ya. Gerçekten aşırı seviyorum arkadaşlar Shrek'e. Yani küçükken de en sevdiğim zaten dizilerden biri Shrek'ti arkadaşlar. Çok gülerdim yani. Şöyle hazırsanız Shrek abimize de bakıyoruz. Bakalım. İkizi. İkizi arkadaşlar. Vallahi bu kadar benzer yani. İkisi ikiz yani. Bildiğin baksanıza aynılar arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim yani. Bu en beğendiğim hem de benim en beğendiğim Shrek abim oldu. Gerçekten sizin de en beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. En favorim buydu şuydu diye yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi de son adamımıza geçelim arkadaşlar. Mafya. Mafya abimize gelelim arkadaşlar. Mafya abimiz gözlükleriyle gözlerini belli etmediği için ona ayrı bir yorumlama yapacağız. Stilini gerçekten beğeniyorum ben Mafya abimizin. Şimdi bakalım kıralım bakalım nasıl olacak. Tipi sıfatı bakalım nasıl bir şey çıkacak ama ondan önce tabii ki Mafya abimiz de bir konuşsun ya, onun da hakkı var.
Merhaba arkadaşlar, gerçekten ben mafyayım. Mafyaların korumalığını yıllardır yapıyorum. Bu işi çok severek yapıyorum. İnsanlar da beni seviyordur umarım. Ben çünkü insanları seviyorum ama benim görevim bu olduğu için mesela beni kötü bir adam tutuyor, tamam mı? Ondan sonra ben onun için savaşıyorum. Ama sonra insanlar bana kızıyor. Ben ne yapayım abi? Ben para için işim yapıyorum. Hani benim amacım bu. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Neyse ne, benim gerçek yüzümü göster. Benim yeni paralı işim var, ona gideceğim.
Evet arkadaşlar, bunun da işi varmış. Neyse ne, bunun da işine başlatmasın yani. Neyse şunu da gerçek yüzünü gösterelim. Sonra da videonun kapanışını yapalım arkadaşlar. Şöyle kıralım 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 kıralım. Kırdım. Allah gözüktü bile. Vallahi patladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu arkadaki adamın korumalığını yapıyor arkadaşlar. Bunu da bakayım. Kravatı falan yok ama benzettim yani. Yani aynı bu adam yani. Gerçek hayattaki hali bu. Gerçekten ben benzettim. Siz benzettiniz mi? Söylemeyi unutmayın arkadaşlar yani. Benzetiyorsanız benzettim deyin yani. Bence gayet de benziyorlar. Aynı adam gibi yani. Gerçekten çok beğendim bunu da. Mafyayı da beğendim arkadaşlar. Bu da like'lı kalsın. Bu videoda sadece bir kişiyi beğenmedik arkadaşlar. O da hangisiydi? Hatırlayalım hatırlayalım hatırlayalım. Aslı komiseri birazcık beğenemedik arkadaşlar. Yani saçları yüzünden. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca yorumlara bir yazarak bu ekrana çıkmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepiniz görmüş olduğunuz gibi kalpliyorum, yorumlarınızı beğeniyorum. O yüzden kanala abone olun, like atın. Bir de yorumlara bir yazın. Ondan sonra zaten burada sizin de isminiz çıkacaktır arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öptüm ve bye.